Burada bir şey anlatmak isterim.
Tabii.
Yaşadığım e, Malezya'ya bir son konferansa davet edilmiştim. Orada da çok sevgili Amerikalı profesör arkadaşlarım var. Beni gezdiriyorlar. O gün de Buda'nın doğum günüymüş. Ben de Buda'yı çok sevdiğim için çok çalışmıştım Buda üzerine. Çok zevkle geziyoruz. Bir Hindu mabetine soktular beni. Hmm. Hindu mabetinde filden bir kadının ayaklarını yıkıyorlar. Ama ben böyle bir şey görmedim Gülben Hanım. Böyle bir hürmet, böyle bir saygı, böyle bir edep. Sanki karşılarında Allah var, Allah'ı yıkıyorlar.
Heykel bu ama.
Heykel, fil, fil bir heykel.
Ha.
Şimdi orada baktığınız zaman onların o taşa tapmaları mümkün mü? Hayır. Aslında onlar o taştaki hakikate, yani her yerden tecelli eden Allah'a tapıyorlar. Bu kadar edebe.
Onun şekli o demek istiyorsunuz.
Şekli o, fil o onu, onda görmüş Allah'ı. Kimimiz çocuğumuzda görüyoruz Allah'ı, kimimiz eşimizde. Biz o file, onların file taptığı kadar biz de birçok şeye tapıyoruz, birçok şeyi put ediniyoruz. Bunların hepsinde asıl taptığımızın Allah olduğunu idrak edersek zaten farklılıklar kalkıyor arada.
Bir de bu söylediğiniz o kadar güzel din kardeşliğini getiren bir şey ki.
Evet.